Ve sonradan diyorlar ki haşa Meryem'in anahtarı, yani kendi evdasının anahtarı bir tek diyorlar Zekeriya'da vardır. Zekeriya Aleyhisselam'dan bahsediyor. Diyorlar bir tek onda vardır. Eğer diyorlar bir tek onda varsa haşa bu diyor onun çocuğudur. Bu çocuk da veledi zinadır diyorlar ve Zekeriya Aleyhisselam'ı şehit ediyorlar abi. Diyorlar ki ey Meryem diyorlar senin ailen iffetliydi. Senin ailen soyundan hiç iffetsizlik görmedik. Haşa sen bu çocuğu kimden peydahladın? Çünkü bu çocuğun babası yok. Dinsizliği yayacak. Yani komünizmi, kapitalizmi, ateizmi, deizmi, agnostizmi, ne kadar dinsizlik akımları varsa bunların diyor hepsinin önünü açacak. Velev ki diyor üstad canını dahi olsa ve hatta diyor ahiretin en uzak köşesine dahi gönderse bu büyük mesele için tekrardan diyor onu diyor dünyaya gönderecektir. Evet abiler, bugün çok farklı bir ders yapacağız. İsa Aleyhisselam'la alakalı belki de hiç duymadığımız veyahut da ilk defa öğreneceğimiz ya da aklımızda merak ettiğimiz soruların cevaplarını bulacağız. İsa Aleyhisselam nerededir? Ne zaman gelecek? İşte nasıl gelecek? Tekrardan geri gelecek mi? Gelirse ne yapacak? Bugün inşallah bu soruların cevaplarına bakacağız. Şimdi kıyamet alametleri dediğimiz şey var, biliyoruz değil mi? Daha önceden duymuştuk. Şimdi kıyamet alametleri yani işratı saat diye geçer hadislerde. Kıyamet alametleri üç farklı başlıkta vardır. Alameti suğra, alameti kübra, alameti ekber diye üç farklı sınıfta. Yani alameti suğra küçük kıyamet alametleri. Alameti kübra büyük kıyamet alametleri. Alameti ekber en büyük kıyamet alametleri. Şimdi biz bugün de alameti ekberi içerisinde bir konu işleyeceğiz. Şimdi alameti ekber dediğimiz zaman onun içerisinde nasıl başlıklar var? Alameti ekberin göstergeleri nedir? Onlara bakalım. Şimdi diyor ki birincisi son peygamberin dünyaya teşrif etmesi. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gelmesi. İkinci olarak Deccal'ın çıkması. Üçüncü olarak Mehdi'nin çıkması. Dördüncü olarak Hazreti İsa'nın yani Mesih'in tekrardan dünyaya gelmesi. Beşinci olarak da güneşin batıdan doğması. Şimdi biz bugün inşallah bu derste Hazreti İsa'nın yani Mesih'in tekrardan dünyaya teşrifinden bahsedeceğiz. Nasıl olacak? Şimdi ilk başta biz şunu bilmemiz lazım. İslam inancına göre Hazreti İsa Aleyhisselam geldi ve tekrardan gelecektir. Yani bizlerin itikadı, inancı bu yöndedir. Şimdi bunun üzerine bu dersi yapacağız inşallah. Şimdi ilk başta dediğimiz gibi bugün ne sorularına cevap bulacağız? Hazreti İsa neden ölmedi? Neden tekrardan gelecek? Nasıl gelecek? Ne zaman gelecek? Ve geldiğinde neler yapacak? Bu soruların cevaplarını bu videoda. <laughs> Hoş geldin. Şimdi ilk başta Hazreti İsa Aleyhisselam'ın hayatını birazcık özet geçelim. Sonra inşallah biraz daha böyle konuyu oturtturduktan sonra derste bahsettiğimiz gibi bu soruların cevabına bakacağız. Şimdi Hazreti Meryem Cenab-ı Allah'ı zikrederken yanında bir insan beliriyor. Ve insan belirince ayet-i kerimede şu, bu mesele şöyle anlatılıyor. Diyor ki ona ruhumuzu gönderdik. Ruh ona tam bir insan şeklinde büründü. Şimdi ruh Ayette bahsedilen ruh Cebrail aleyhisselam. Meryem aleyhisselam şöyle söylüyor. Diyor ki beni senden koruması için çok esirgeyici olan Allah'a sığınıyorum. Eğer Allah'tan sakınan bir kimseysen bana dokunma dedi. Melek ise yani Cebrail aleyhisselam şöyle söylüyor. Diyor ki ben ancak sana tertemiz bir erkek çocuk bağışlamak için Rabbin tarafından gönderilmiş bir elçiyim dedi. Hazreti Meryem şu şekilde cevap veriyor. Diyor ki ben iffetsiz olmadığım ve bana bir erkek eli bile değmediği halde nasıl çocuğum olur dedi. Cebrail aleyhisselam şu şekilde cevap veriyor. Diyor ki orası öyle. Ancak Rabbim buyuruyor ki o bana kolaydır. Biz onu insanlara bir delil ve kendimizden bir rahmet kılacağız. Bu kararlaştırılmış bir iştir derken Meryem ona hamile kaldı. İşte bu sebeple karnında bebeğiyle uzak bir yere çekildi. Bu mesele Meryem suresinde geçiyor. Şimdi İsa aleyhisselamın doğumu da ayet-i kerimede şu şekilde geçiyor. Diyor ki Ali İmran suresinde geçiyor. Allah katında İsa'nın yaratılmasındaki durum Adem'in durumu gibidir. Şimdi Adem Aleyhisselam Cenab-ı Allah'ın bizzat kün emriyle yaratıldı değil mi? Ne annesi var ne babası var. Değil mi? Yani topraktan, balçıktan yaratıldı. Aynı şekilde şimdi Havva annemiz de Adem babamızdan bir parçasıyla beraber yaratılmasından dolayı Havva annemiz de annesiz yaratılmış oluyor. Ayette söylediği gibi bakıyoruz, aynı şekilde Hazreti İsa da babasız ama annesi var olarak yaratılıyor. Yani ona benzetiliyor. Anlatabildik mi mevzuyu? Yani Cenab-ı Allah hani diyor bak nasıl ki diyor Adem'i diyor anne ve babasız bir şekilde yarattım. Aynı şekilde Havva'yı da annesiz yarattım. İsa Aleyhisselam'ı da aynı şekilde annesi var ama babasız yaratabilirim diyor. Yani ortadaki olayı anlamamıza. Şimdi Meryem validemiz gebelik süresi daha kısa geçiyor o dönemlerde. İftiraya da maruz kalmamak için bulunduğu bölgeden uzaklaşıyor. Çünkü o zamanki o Yahudilerin iftira atacağını biliyor ve iftiraya uğramamak için, zulme uğramamak için de oradan uzaklaşıyor. Doğumdan sonra da geri geliyor tekrardan. Ve geri geldiğinde de Cenab-ı Allah ona bildiriyor. Diyor ki sana bir soru sorarlarsa, cevap beklerlerse onlara de ki diyor ben Allah'a karşı adak adadım ve sorularına diyor cevap verme. Ve Meryem Aleyhisselam tekrar geldiğinde de aynı şekilde onun üzerine gidiyorlar ve Meryem Aleyhisselam'a sorular sormaya başlıyorlar. Ona bu bebekten sorular sormaya başlayınca Meryem Aleyhisselam bebeği işaret ediyor. Yani İsa Aleyhisselam'ı işaret ediyor. Yahudiler o zaman ona zulüm etmeye başlıyorlar. Yani ona iftira atmaya başlıyor. Diyorlar ki ey Meryem diyorlar senin ailen iffetliydi. Senin ailen soyundan hiç iffetsizlik görmedi. Haşa sen bu çocuğu kimden peydahladın? Çünkü bu çocuğun babası yok. E sen de bunu söylüyorsun. E kimden peydahladın diyor. Meryem Aleyhisselam da bunun üzerine bebeği işaret ediyor. Diyor ki o. Çünkü o cevap vermiyor. Cenab-ı Allah'tan öyle bir emir geliyor. Bu meseleyi de Meryem suresinde şu şekilde geçiyor. Diyor ki İsa Aleyhisselam da kundaktayken konuşuyor onlarla. Bak diyor ki ayette ben Allah'ın kuluyum dedi. O bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı. Bak kundaktayken konuşmasından bahsediyor ayet-i kerime. Nerede olursam olayım o beni kutlu ve bereketli kıldı. Yaşadığım sürece bana namazı, zekatı ve anneme saygılı olmayı emretti. Beni zorba ve isyankar yapmadı.
Doğduğum gün, öleceğim gün ve yeniden hayata döneceğim gün esenlik benimle olacaktır diye cevap veriyor. Yine Meryem suresine geçen. Şimdi bu meseleyi bazı Yahudiler inanıyor o zaman. Tamamdır diyor bu şekilde ama bazı Yahudiler buna inanmadığından dolayı Meryem Aleyhisselam'a iftira atmaya başlıyorlar. Ve sonradan diyorlar ki haşa Meryem'in anahtarı, yani kendi evdasının anahtarı bir tek diyorlar Zekeriya'da vardır. Zekeriya Aleyhisselam'dan bahsediyor. Diyorlar bir tek onda vardır. Eğer diyorlar bir tek onda varsa haşa bu diyor onun çocuğudur. Bu çocuk da veledi zinadır diyorlar ve Zekeriya Aleyhisselam'ı şehit ediyorlar orada. Daha sonra Meryem Aleyhisselam'ın da üstüne gidiyorlar. Meryem Aleyhisselam oradan kaçıyor. İşte bebeğini alıp Mısır'a kaçıyor. on iki yıl boyunca Mısır'da kalıyor. Daha sonra abi Kudüs'ün bir kasabası olan Nazareth kasabasına geliyor. Ve İsa Aleyhisselam otuz yaşına kadar o kasabada tebliğ ediyor. Daha peygamberlik gelmemiş ama o zamana kadar İsa Aleyhisselam iyiliği emrediyor. İnsanlara nasihatta bulunuyor. Ve otuz yaşında da peygamberlik ona geliyor. Peygamberlik geldikten sonra zaten üç yıl boyunca peygamberlik yapıyor ve daha sonra işte İncil nüzul olmaya başladıktan sonra İsa Aleyhisselam'a bir bakıyor ki Hatemül Enbiya'dan haber veriyor İncil. İçerisinde birçok ayette gelecek bir peygamberden haber veriyor. Hatta peygamberin ümmetinden haber veriliyor. Ve her peygambere verilen bir tane geri çevrilmeyecek dua hakkını da İsa Aleyhisselam orada kullanıyor. Bu gelecek olan Hatemül Enbiya'nın ümmetinden olmak istediğini söylüyor. Bu duası da kabul olur. İşte bu yüzden zaten birazdan derste ilerleyen yerlerde bu duasının kabulünün zaten sebebinden dolayı İsa Aleyhisselam ölmüyor, göğe yükseliyor. Ondan sonra Yahudiler o zamanın hükümeti olan işte Bizans yani Romalıları İsa Aleyhisselam'a karşı kışkırtmaya başlıyor. Kışkırtmaya başladıkları zaman İsa Aleyhisselam'ın üzerine gidiyorlar ve İsa Aleyhisselam'ı işte yakalamaya çalışıyorlar. Ondan sonra Yahudilerin bölgesinde altıncı valisi olan Filatas isminde birisi İsa Aleyhisselam'ın ölüm emrini veriyor. Yani idamına cezalandırılıyor. Daha sonra abi Roma askerleri Kudüs ve çevresinde İsa Aleyhisselam'ı ararken havarilerden bir tanesi İsa Aleyhisselam'ı ele vermeye çalışıyor ve hatta otuz tane gümüş paraya. Daha sonra Roma askerleri İsa Aleyhisselam'ın yerini bu havaristen öğrenip havarisle beraber oraya gitmeye başlıyorlar. Ve İsa peygamber meşhur olan o son akşam yemeğini yerken diğer havarislerle beraber bahçede oturuyorlar. Ve Cebrail Aleyhisselam İsa Aleyhisselam'ı onların geldiğinden haber veriyor. Geldiğini haber verince İsa Aleyhisselam kalkıyor masadan, evin içine giriyor. Daha sonra askerlerle beraber işte İskaryat isminde o kişi geliyor ve bir bakıyor ki bahçede yok İsa Aleyhisselam. Diyor ki kesin içeriye girmiştir, evin içine. Evin içine giriyor. O anda İsa Aleyhisselam göğe yükseltiliyor. İskaryat denilen o kişi İsa Aleyhisselam'ın sureti veriliyor ve arkasından askerlerin girmesiyle beraber onu İsa Aleyhisselam sanıyorlar ve oradan alıyorlar. E tabi o anda diyor ben değilim diyor ama kim inanır yani, o an inanılacak bir olay değil. Şimdi bu mesele ayet-i kerimede şu şekilde söylüyor. Onlar İsa Mesih'i ne öldürebilirler ne de çarmıha gelebilirler. Öldürdükleri başkasıydı. Fakat onlara İsa gibi gösterildi. Kesin olan şu ki onu öldüremediler. Bilakis Allah onu Kendi katına yükseltti. Yani orada Cenab-ı Allah İsa Aleyhisselam'ı oradan alıyor ve alemi şehadetten çıkarıp başka bir aleme çekiyor. Şimdi peki İsa Aleyhisselam nerede abi? Nereye götürüldü? Nereye çekildi? İsa Aleyhisselam şu an nerede? Ne yapıyor? Şimdi ona bakacağız. Bak Üstad Hazretleri hayat mertebelerini birinci mektupta anlatıyor. Diyor ki hay, meratibi hayat diyor beştir. Birinci hayat mertebesi bizim hayatımızdır ki çok kayıtlarla mukayyettir. Birinci hayat mertebesi bizim hayatımız. İkincisi diyor tabakaya hayat Hazreti Hızır ve İlyas aleyhisselamın hayatlarıdır ki bir derece serbesttirler. Diyor ki üçüncü hayat tabakası Hazreti İdris ve İsa aleyhisselamın tabakayı hayatıdır ki diyor. Dördüncü tabakayı hayat şuheda hayatıdır. Yani şehitlerin hayatıdır. Diyor ki beşinci tabakayı hayat ise ehli kuburun hayatı ruhanisi, yani kabir ehillerinin. Şimdi neydi abi? Bizi ilgilendiren nokta üçüncü tabakayı hayat. Yani İsa aleyhisselamın ve İdris aleyhisselamın olduğu nokta. Şimdi birazdan onlara bakacağız. Şimdi nasıl bir hayattalarmış onları anlayacağız. Diyor ki üçüncü tabakayı hayat Hazreti İdris ve İsa aleyhisselamın tabakayı hayatlarıdır ki beşeriyet levazımatından teceddüt ve melek hayatı gibi bir hayata girerek nurani bir letaif kesbetmiştir. Ha yani bizim şu anda ihtiyaçlarımız olan şeyler gibi, yani yeme, içme, acıkma, uyku gibi bizim ihtiyaçlarımıza kayıtlı değillerdir diyor. Bir nevi diyor üstad, bak bir nevi tam olarak değil, melekleşmiş bir vaziyettedirler. Diyor ki adeta bedenin misali letaifinde ve cesedi necmi nuraniyesinde olan cismi dünyeviyeleri semavatta bulunuyorlar. Şimdi bu şeyi bir anlayalım. Cesedi manevisinden. Yani bu ne demek bu cesetler? Biraz onu anlatırsak daha iyi idrak edeceğiz. Yani bedeni misali nedir abi? Şimdi bedenin misal dediğimiz şey sema aleminde kainata, yani şehadet alemine girildiğinde kim giriyorsa o kişinin üzerine giydiği vücut libasıdır. Yani mesela hadislerde, rivayetlerde de biz duymuştuk, işte örnek veriyorum Cebrail aleyhisselam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la konuşmaya geldiği zaman bazen sahabe efendilerimizin kılığında geliyor. Okumuşsunuzdur muhakkak. Şimdi aynı şekilde bedenin misal dediğimiz şey berzah aleminden şehadet alemine girenin üzerine giydiği cesedidir. Aynı şekilde cesedi necmi de bu alemden semavi aleme geçenlerin giydiği bir cesettir. Şimdi birazcık olaya girelim. İlk başta dedik ya, hani dedik nasıl oluyor, nereye gidiyor ve nasıl gidiyor. Şimdi aynı şekilde nasıl o alemden bu aleme gelen farklı bir libas görünümüyle geliyor. Aynı şekilde bu alemde öbür aleme geçen, yani başka alemlere geçen de farklı bir libas giyip, kıyafet giyip o aleme geçiyorlar. E tamam, buraya kadar anladık. Peki hadi tamam, göğe kaldırıldı. Buna iman ettik. Ayette de tamam dedik. Peki tekrardan geleceğine nereden delilimiz var abi? Var mı bir delil?
<laughs> Kur'an Kur'an'dan hangi ayet mesela? Var mı bir de? Şimdi biraz ona bakacağım. Bak ayette şu şekilde geçiyor. Bak ne diyor biliyor musun? Ali İmran suresinde geçiyor kırk altıncı ayette. O hem beşikteyken hem de yetişkin halinde insanlarla konuşacak ve salih kişilerden olacak. Şimdi bu tekrardan geldiğinde nasıl bir delil olabilir abi diyeceksin. Şimdi ayette geçen yetişkin kelimesi burada keyl kelimesinden türüyor. Ya bu keyl kelimesi diyeceksin ki abi ne alaka bu keyl kelimesi? Kuheyletten gelir. Şimdi kuheylet de Araplarda insanlara hitap ederken belli bir yaş aralığına göre hitap ediliyor. Kuheylet de yani o hitap şekli de olgun insanlar için hitap edilen bir şeydir. Yani kırk elli yaş arası. E şimdi biz bakalım abi. Diyoruz ki demek ki İsa Aleyhisselam kaç yaşında peygamberlik geldi? otuz yaşında değil mi? Kaç yaşına kadar peygamberliği yaptı? otuz üç. Ayette geçen kuheyl tabirine uymuyor. Demek ki İsa Aleyhisselam'ın olgunluk çağında da tebliğ yapacağı ve olgunluk çağında da insanlara bir şeyler anlatacağı bir zaman gelecektir. Şimdi diyebilirim abi öylesine kullanılmış bir terimdir. Kur'an-ı Kerim, kelam-ı ezeliden biz bahsediyoruz. Yani abes bir kelime, boş bir kelime olmayan bir kitaptan bahsediyoruz. Demek ki bu terim kullanıldıysa İsa Aleyhisselam'ın da o yaşlarda bir tebliğ bulunacağına net bir şekilde bizler akıldan kapı açabiliriz. Başka bir ayet gösterelim. Şimdi ayet-i kerimede geçiyor Enbiya suresinde. Diyor ki her nefis ölümü tadacaktır. E şimdi biz bakalım öbür ayetlerde İsa Aleyhisselam ölümü tattı mı? Tatmadı. Demek ki ölümü tadacağı bir zaman da olacak. E şimdi bakalım alemi gaybde ölüm var mıdır? Ölüm yoktur. Alemi gaybde ölüm yoksa İsa Aleyhisselam tekrardan alemi şehadete gelecek ve ölümü tatması lazım. Çünkü ayet net bir şekilde bunu söylüyor bize. Peki hadislerde böyle bir şey var mıdır? Bakın abiler, hadisler o kadar çoktur ki İsa Aleyhisselam'ınla alakalı Deccal'dan daha fazla hadisler vardır. Hani bizim mesela ilgimizi çeken konular vardır ya, işte Deccal, işte şu, işte Mehdi. Onlardan daha fazla İsa Aleyhisselam'ın tekrardan dünyaya nüzul olacağı, dünyaya geleceğinin çok fazla hadis vardır. Yaklaşık yüz on dokuz tane hadis var bununla alakalı. Şimdi bakalım, bak Müslim'de geçen bir hadis. Sizler on alameti görmedikçe hiçbir zaman kıyamet kopmaz diye hadis-i şerif var. on tane alametten bir tanesi de diyor ki Hazreti İsa Aleyhisselam'ın tekrardan inmesi. Bu bahsettiğim hadis-i şerifler tevatür suretindedir. Hadisi kat'idir. Yani sahih hadislerdir. Allah muhafaza şunları inkar eden İslam dairesinden çıkabilir. Gelelim başka hadise. Yine Buhari'de geçen. Diyor ki hayatım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki Meryem oğlu İsa'nın adalet sahibi olarak inmesi yakındır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Başka bir hadise geçelim. Diyor ki benim dinim üzerine İsa gelir, Deccal'ı öldürür, sonra kıyamet kopar diyor. Bak tekrardan geleceğine. Başka Tirmizi'de geçen, bilmiyorum belki daha önceden bunu duydunuz mu? Diyor ki İsa yere inince evlenecek. Bir oğlu olacak, kırk yıl kadar yaşayıp ölecek ve benim yanıma defnedilecek. Hadis-i şerifte geçiyor, yani Tirmiz'de geçiyor. Bak sakın inkar etme ha. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrini görenler olmuştur değil mi muhakkak? Yani böyle fotoğraflarda vesaire gibisinden. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri, örnek veriyorum abi şöyle, hani benim bakış açımdan şey yapayım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri iki tane oda var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada, yanında Hazreti Ömer Efendimiz de Hazreti Ebu Bekir Efendimiz var. Ve yan odada boş. Orada da normalde Hazreti Ayşe Validemizin odası var. Yani orada kendi işte yatağı var. Hatta Hazreti Ayşe Validemiz orada gömülecek. Göm işte oraya defnedilmeden önce, yani orayı kendine hazırlatıyor. Normalde oraya defnedilmek istiyor. Ama Hazreti Ömer Efendimiz ondan rica ediyor. O yüzden Hazreti Ömer Efendimiz orada defnediliyor. Başka bir hadiste de bak çok enteresan bir şey abi. Başka bir hadiste ne diyor biliyor musun Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Ebu Bekir ve Ömer kabirlerinden kalkarken iki peygamber arasında kalkacaklar. Meseleyi gördük mü? Diğer tarafta kim için bekletiliyor? İsa peygamber için. Bak çok enteresan ha. Yani demek ki Hazreti Ayşe validemizin o yatağının olduğu yer, diğer oda onun için bekletiliyor. Ona göre başka. Hani sakın inkar etme bak. Şimdi buraya kadar anladık. Demek ki dedik ki evet, ayetlerde ve hadislerde sahih bir şekilde tekrardan İsa Aleyhisselam'ın dünyaya nuzul olacağını biz buradan görebiliyoruz. Peki ne zaman nuzul olacak? Üstad Hazretleri şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki ahir zamanda dinsizlik iki ceryanı kuvvet bulacak diyor. Yani iki taraftan ceryan edecek dinsizlik İslam'a karşı. Birisi diyor nifak perdesi altında Risalet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam inkar edecek Süfyan namında bir müthiş bir şahıs ehli nifakın başına gelecek, şeriat-ı İslamiye'nin tahribine çalışacak. Şimdi Süfyan namında biri gelecek. Bu diyor bir münafıklık perdesi altında şeriat-ı Muhammediye zarar vermeye başlayacak. Ona karşı Âl-i Beyti Nebeviye'nin silsile-i nuraniyesine bağlı ehli velayet ve ehli kemalin başına geçecek Âl-i Beyt'ten Muhammed Mehdi isminde bir zat-ı nurani o Süfyan'ın şahs-ı manevisi olan cereyan-ı münafikaneyi öldürüp dağıtacak. Yani biri gelecek diyor. O kişi diyor Süfyan ismini üstlenecek. Bu kişi münafıkane bir şekilde İslamiyet'e karşı, şeriat-ı Muhammediye'ye karşı cephe alacak. Örnek veriyorum işte bid'atlar getirecek. Şeriat-ı Muhammediye'yi kaldırmaya çalışacak. Sarığı, ezanı bunların üzerine oynayacak. Ve diyor ki onlar diyor dinsizliği yaymaya başlayacak. Yani dinin temellerini çürütmeye çalışacak. Ama nasıl? Münafıkane bir şekilde. Ve bunun da diyor karşısına kim gelecek? Âl-i Beyt'ten olan Muhammed Mehdi diye birisi onun o tahribatını Allah'ın izniyle izale edecek. Diyor ki ikinci cereyan ise tabiyyun, maddiyun felsefesinden tevellüt eden bir cereyanı Nemrudane gittikçe ahir zamanda felsefe-i maddiyeyi vasıtasıyla intişar edecek, kuvvet bulup uluhiyeti inkar edecek bir dereceye gelecektir diyor. Yani ikinci diyor cereyan öyle bir şey gelecektir ki diyor Dinsizliği yayacak. Yani komünizmi, kapitalizmi, ateizmi, deizmi, agnostizmi, ne kadar dinsizlik akımları varsa bunların diyor hepsinin önünü açacak. Bu dinsizlik akımlarını diyor dağıtmaya başlayacak. Bu da diyor ikinci felsefe. Böyle bir sırada o cereyan pek kuvvetli göründüğü bir zamanda. Bak bunlar ortaya çıktı. İnsanlar bunlara inanmaya başladılar. Bunların arkasına gitmeye başladılar. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın şahsiyeti maneviyesinden itibaren. Bak burada çok ince bir şey var. Onu yakalamamız lazım. Şahsi maneviyesi diyor üstad bak. Şahsiyeti maneviyesinden ibret olan hakiki İsevilik. Hakiki İsevilik yani bugün tahrif olunmamış, gerçekten hurufattan sıyrılmış gerçek Hristiyanlık dini zuhur edecek. Yani rahmet-i ilahiyenin semasından nuzul edecek. Hala hazır Hristiyanlık dini o hakikate karşı tasavvi edecek. Hurufattan ve tahrifattan sıyrılacak. Hakaiki İslamiye ile birleşecek. Manen Hristiyanlık bir nevi İslamiyet'e inkılap edecek. Bir nevi İslamiyet'e doğru yanaşmaya başlayacak. Ama hakiki İsevilik diyor üstad. Bak burası çok önemli. Diyor ki ve Kur'an iktida edecek. O İsevilik şahs-ı manevisi tabi ve İslamiyet'e metbu makamında kalacak. Dini hak bu ilhak neticesinde azim bir kuvvet bulacaktır. Şimdi İsa Aleyhisselam'ın iki defa nüzul olacak. Bunu anlamamız gerekiyor. İlk başta dedi ki birincisi dedi ki Hazreti İsa Aleyhisselam şahs-ı manevisiyle ibarettir. Yani manevi nüzul, bozulmayan Hristiyanlıktan biz bahsediyoruz. Yani hurufattan sıyrılan, gerçekten kendi tahrifatlarından ayrılan ve gerçekten Hristiyanlığı yaşayanlar. Bu diyor dinsizlik akımları karşısında İslamiyet'e doğru diyor yanaşmaya başlayacaklar. Müslümanlara yakınlaşmaya başlayacaklar. Ne için? Karşıdaki dinsizlik akımı için. Artık onlar da çünkü kendi inançlarına karşı bir akım var karşılarında. Onlar da gerçekten yani tevhid inancına yakın olmak isteyeceklerinden dolayı Müslümanlığa doğru kaymaya başlayacaklar. Peki şimdi ikincisi abi diyor ki dinsizlik cereyanına karşı ayrı ayrı iken mağlup olan İsevilik yani Hristiyanlık ve İslamiyet ittihat neticesinde dinsizlik cereyanına galebe edip dağıtacak istidadında. Şimdi bu istidada geldiği zaman, şimdi biz dedik ki tamam birincisinde İsa Aleyhisselam'ın şahs-ı manevisi gelecek. Peki bizzat kendi cismi beşeri cismani olarak ne zaman nuzul olacak sorusuna da diyor ya o istidada geldikleri zaman, yani Müslümanlara tabi olunmaya başlanıldığı zaman, o istidat oluşmaya başladığında, bak çok önemliyken alemi semavatta cismi beşeriye bulunan şahsı İsa, bizzat şahsı bak aleyhisselam o dini hak cereyanının başına gelecek. Yani bizzat o istidat oluşmaya başladıktan sonra, yani artık Hristiyanlar işte tevhid inancına yanaşmaya başladıklarında, o istidat oturmaya başladıklarında bizzat cismi beşeri olan şahsı İsa aleyhisselam o dine hak cereyanına başına geçecek bir muhbiri sadık, bir kadiri külli şeyin vaadine istinat edecek haber vermiştir. Madem haber vermiş haktır, madem kadiri külli şey vaat etmiş elbette yapacaktır. Şimdi ilk başta biz ne dedik abi? Olayı bir toparlayalım. Küfür iki şekilde cereyan edecek dedik. Değil mi? Doğru mudur? Şimdi birincisi neydi? Süfyan namında biri çıkacak ve bu Süfyan münafıklığın altında şeriat-ı Muhammediye'ye savaş açacak. İnsanların temellerinin altına boşaltmaya çalışacak. Peki onun karşısına Ahl-i Beyt'ten Muhammed isminde biri çıkacak. Onun tahrifatını da tamamen izale edecek. Şimdi aynı şekilde ikincisi yani Deccal çıkacak ve bununla beraber onun karşısına da İsa Aleyhisselam çıkacak. Yani Mesih çıkacak. Şimdi şahs-ı maneviyesinin nuzulu da onun nuzuluyla Müslümanlar İsevilik ünvanına layık. Şimdi Müslüman İsevi dediğimiz yani gerçekten hurufattan kendi tahrif edilmiş dininden sıyrılıp gerçek Hristiyanlığı yaşayan o İseviler, o Hristiyanlar artık yavaş yavaş tevhid inancına doğru yanaşmaya başlayacaklar. Şimdi Müslümanlarla Hristiyanlar omuz omuza vermeye başladıkları an, burada Müslümanların kendi yollarından ayırma anlamında değil, sakın yanlış anlamayın. Hristiyanlar artık tevhid inancına, İslam inancına yanaşmaya başlayacaklar. İşte o zaman İsa Aleyhisselam gelecek. Peki bizler bu meseleyi tamam diyoruz. İsa Aleyhisselam'ın ilk başta şahsı maneviyesi gelecek. Daha sonra cismi gelecek. Yani bizzat kendi olarak gelecek. Ama benim aklıma bir türlü oturmuyor bu. Bir türlü yanaşmıyor diyebiliriz. Hani nasıl gelecek abi? Hani ne olacak da gelecek? Bak Üstad Hazretleri akıllımıza yakınlaştırmak için çok güzel bir şey söylüyor. Diyor ki evet diyor, her vakit semavattan melaikeleri yere gönderen. Şimdi belli vakitlerde Cenab-ı Allah gök kapılarını açıp melekleri mükafat için semadan yeryüzüne gönderiyor. Yani bu rivayetlerde vardı. Ve diyor ki bazı vakitte insan suretine vaaz eden Hazreti Cibril'in yani Cebrail Aleyhisselam'ın Dihye suretine girmesi gibi. Bu rivayetlerde vardır. En çok Dihye diye bildiğimiz sahabe efendimizin suretine çok fazla giriyor Cebrail Aleyhisselam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la bazı görüşmelerinde veyahut da diğer sahabelere ders vermek için, o sahabelere bir şeyi gösterebilmek için Dihye ismindeki sahabe efendimizin kılığına giriyor. Şimdi diyor ki bak birincisinde Üstad ilk bir ne dedi? Gök kapılarını açıp melekleri dünyaya göndermesiyle. Daha sonra meleği insan suretinde dünyaya göndermesiyle ve diyor ki ruhanileri alemi ervahtan gönderip beşer suretine temessül ettiler, ettiklerinde. Şimdi mesela bazen duymuşuz işte bazı yerlerde şehit düşmüş kişilerin işte başka yerlerde gözükmesi. Hani bazı böyle rivayetler vardı. Tabi bu kalben inanılan bir şeydir, örnek veriyorum. Denir işte şurada şehit düşmüştür ama şurada gözükmüştür gibi. Şimdi diyor ki hatta diyor ölmüş evliyaların çoklarının ervahlarının cesedi misaliyle dünyaya gönderen bir hakim-i Zülcelal. Şimdi bir bakıyorsun ki abi bazen oluyor yani böyle bazı rivayetlerde vardır. Ya bazı evliyalar vefat Etmişlerdir ama kimileri onları daha sonra gördüklerini iddia ederler abi. E şimdi Üstad bak çok örnek verdi. Diyor ki hem melekleri göndermesi, gök kapılarını açıp melekleri gönderen Cenab-ı Allah, hem diyor evliyayı vefat etmesine rağmen tekrardan izin vermesiyle tekrardan insanla gönderen Cenab-ı Allah. Aynı şekilde melekleri de insan suretinde tekrardan dünyaya gönderen Cenab-ı Allah Hazreti İsa Aleyhisselam'ı İsa dinine ait en mühim bir hüsnü hatimesi için değil semai dünyada cesediyle bulunan ve hayatta olan Hazreti İsa belki alemi ahiretin en uzak köşesine gitseydi. Belli başlı meseleler için Cenab-ı Allah bunları yapmışken İsa Aleyhisselam'ı bu Hristiyanlık dini için diyor bırak ki diyor hayatını, yani onun diyor canını almamış olmasına rağmen onun diyor hatta diyor almış dahi olsa üstad ve diyor ahiretin semai dünyanın cesedinde bulunan o hayatı o Hazreti İsa'ya belki alemi ahiretin en uzak köşesine dahi gönderse. Sadece belli bir makama çıkarmayı bırak, ahiretin de diyor en uzak köşesine dahi gönderse ve hakikaten ölseydi diyor, canını almayı bırak gerçekten ölseydi ve belli bir makama dahi çıkarmayıp ahiretin en uzak köşesine dahi gönderseydi, yine şöyle bir netice azime için ona yeniden ceset giydirip dünyaya göndermek o hakimi hikmetin uzak değildir. Belki onun hikmeti öyle iktiza ettiği için vaat etmiş ve vaat ettiği için elbette diyor gönderecektir. E şimdi bakıyorsun abi, melekleri gönderen Cenab-ı Allah, melekleri insan suretinde gönderen Cenab-ı Allah, evliyaları, şehitleri tekrardan gönderen, tekrardan bu dünyada bizlere gösteren Cenab-ı Allah, böyle büyük bir mesele için canını dahi almadığı İsa Aleyhisselam'ı nasıl olur da tekrardan göndermez? Velev ki diyor üstad canını dahi olsa ve hatta diyor ahiretin en uzak köşesine dahi gönderse bu büyük mesele için tekrardan diyor onu diyor dünyaya gönderecektir. Madem ki diyor vaat etmiştir, vaadini de diyor yerine getirecek. Şimdi akla son kalan bir soru. İsa Aleyhisselam'ı nasıl tanıyacağız? Hiç mi rivayet yok? Var mıdır bununla alakalı? Nereden tanıyacağız abi? Duyuyor musun?
Bende bilgi yok derim.
Yok. Allah Allah.
İlk defa.
Senin ilk defa bilmediğin bir mesele. Ben bu dersi anlatamam.
Hayır şimdi.
<laughs> Kapatırım.
Estağfurullah.
<laughs> Şimdi bakalım Hazreti İsa Aleyhisselam'ı nasıl tanıyacağız? Tanıyabilir miyiz veyahut da? Üstad Hazretleri şöyle söylüyor. Diyor ki Hazreti İsa Aleyhisselam geldiği vakit herkes onu hakiki İsa olduğunu bilmek lazım değildir. Böyle bir şart yoktur. Onun mukarreb ve havvası nuru imanla onu tanır. Yoksa bedahet derecesinde herkes onu tanımayacak. Yani bu ilme sahip olanlar ve onun yakınındakiler onu tanırlar. Ve bunun haricindekiler onu tanımazlar. Çünkü abi diyecekler ki neden? Neden tanımasınlar? Ya şimdi Hazreti İsa Aleyhisselam tekrardan şehadet alemine nüzul olduğu zaman nübüvvetiyle değil, bak peygamberliğiyle gelmeyecek, velayetiyle gelecek. İsa Aleyhisselam semaya yükseldiği zaman nübüvvet görevi bitmiştir. Yani peygamberlik görevi o zaman bitiyor. Tekrardan dünyaya geldiği zaman bir peygamber olarak değil, velilik makamında geliyor. Şimdi Nübüvvetin esas maksadı ilan etmektir, izhardır. Cenab-ı Allah'ın seçtiği bir kul peygamber olduğu zaman onun asıl esası izhar etmektir, ilan etmesi lazım. Yani öldürüleceğini bilse dahi peygamberliğin birinci şartı izhardır. İnsanlara tebliğdir. Ben peygamberim çünkü Allah bana bu görevi vermiştir ve ben bunu da izharla mükellefim. Yani ben bunu anlatmam lazım. Ama velayetin esası da gizliliktir abi. Yani birisi gizlilik yapmazsa, yani velilik makamını gizlemezse, düşünsene geliyor işte başkan geliyor diyor ki ben veliyim diyor. Ben Allah'ın sevdiği kuluyum diyor. Ne olur? Riyakarlık olur. Yani buna kimse inanmaz. Veli kullar nedir abi? Böyle Allah'ın sevdiği kulları hep kendini gizlerler. Hep kendi makamlarını böyle kapatırlar. Birçok şeyi kabul etmezler. Şimdi İsa Aleyhisselam da aynı şekilde dünyaya tekrardan nuzul olduğunda nübüvvet makamıyla gelmediğinden dolayı kendini gizleyecektir ve birçok insan da onun İsa Aleyhisselam olduğunu bilmeyecektir. Anlatabildik mi meseleyi? O yüzden bizler bugün bu meseleyi anladıktan sonra Cenab-ı Allah'a şu şekilde dua etmemiz lazım. Rabbim onları tanımasak da, yani bizzat İsa Aleyhisselam'ın olduğunu bilmesek de onların yolundan yürümeyi, onların yüküyle yüklenmeyi Cenab-ı Allah bizlere inşallah nasip eder. Umarım ders istifadeli olmuştur. Allah rızası için El Fatiha.